Merhaba. Beyninizin sıradan bir organ değil de adeta bir mucize olduğunu biliyor muydunuz? Sadece vücudunuzu kontrol etmekle kalmıyor. En çılgın hayallerinize bile ulaşmanızı sağlayacak bir güç taşıyor. Bu videoda beyninizin inanılmaz yeteneklerini keşfedeceğiz ve sadece düşüncelerinizi değiştirerek hayatınızı nasıl iyileştirebileceğinizi öğreneceğiz. İşte beynimizin her şeyi başarabileceğini gösteren on şaşırtıcı gerçek. Bir numara. Beyninizi değiştirebilirsiniz. Ne düşünürseniz beyniniz onu gerçekleştirir. Eğer terfi alamayacağınızı düşünürseniz bu düşünce beyninizde kalıcı hale gelir. Ancak başaracağım diyerek devam ederseniz beyniniz bu hedefe ulaşmanız için yeni sinir bağlantıları oluşturur. Yani hayal gücünüz ve inancınızla her şeyi başarabilirsiniz. İki numara. Beyniniz acıyı hissetmez. Sinirler ve dokular dışında beyin yapısı gereği acıya duyarsızdır. Beynin kendisi değil, çevresindeki dokular ağrı reseptörlerine sahip olduğu için acıyı hissederiz. üç numara. Unutmak aslında bir gereklilik. Beyin, yeni bilgileri depolamak için eski bilgileri unutur. Bu yüzden sık kullandığınız bilgileri hatırlarken az kullandıklarınızı kolayca unutabilirsiniz. dört numara. Bazen kapanmak çok önemlidir. Her gün stresli düşüncelere maruz kalan beyin, kendini toparlamak için bir süre kapalı kalmaya ihtiyaç duyar. Bu süreçte beyninizi yenileyebilmek için aktif dinlenme, yani yürüyüş, bisiklet sürmek gibi aktiviteler yaparak zihninizi boşaltabilirsiniz. beş numara. Beyniniz asla dinlenmez. Uyuduğunuzda bile aktif çalışır. Uykudayken sorunlarınıza çözüm bulmaya çalışır, mantıksal zincirler oluşturur. Bir sorununuz mu var? Şekerleme yapın derler. Çünkü beyin uykuda bile çalışarak çözümler üretir. altı numara. Beyninizin eğitilmeye ihtiyacı var. Kaslarımız gibi beynimiz de egzersizle güçlenir. Öğrenmek, temiz hava almak, sağlıklı beslenmek, not almak, dans etmek. Bunların hepsi beynimiz için faydalıdır. Pennsylvania Üniversitesi'nin araştırmasına göre yabancı dil öğrenmek beynin yapısını güçlendiren en etkili yollardan biri. Yaş fark etmeksizin herkes için faydalı. yedi numara. Ne düşündüğünüz gördüklerinizi etkiler. Paris'e gitmeyi düşünüyorsanız çevrenizde Fransız müzikleri ya da kruvasan kokusu gibi Paris'i çağrıştıran detaylar fark edersiniz. Düşüncelerinizi değiştirmek, çevrenizi de değiştirmenin ilk adımı. sekiz numara. Beyninizin yarısı otomatikte çalışır. Çoğu düşüncemiz bir önceki günün devamı gibi. Aynı endişeleri tekrar tekrar yaşarız. Bu da iyimser bir bakış açısı kazanmayı zorlaştırır.
Bu yüzden daha olumlu bir dünya görmek istiyorsanız beyninizi adeta temizlemeniz gerekir. dokuz numara. Zihinsel çaba sizi yormaz, hissettiğiniz yorgunluk genellikle duygusal kaynaklıdır. Beyniniz gün boyu aktif çalışsa da kan bileşimi değişmeden kalır. Yani beyninizden çok duygularınız sizi yoruyor. on numara. Beyniniz gerçeklik ile hayal arasındaki farkı anlayamıyor. İlginç geliyor değil mi? Beyniniz hayallerinizi gerçek gibi algılar ve onlara tepki verir. Bu yüzden dünyaya pembe gözlüklerle bakan insanlar daha mutlu hissederler. Çevre koşulları nasıl olursa olsun, beyinleri onları mutlu bir dünyada yaşadıklarına ikna eder. Aynı şekilde bu özellik video oyunlarına bağımlılığı ya da korku filmi izledikten sonra yaşadığımız korku hissini de açıklıyor. Beyin için hepsi gerçek. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine tıklayın ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.